İyi günler arkadaşlar. Bugün Y D S kelimelerine devam ediyoruz. İlk kelimemiz rincón, köşe demek. Cada rincón de la casa, evin her köşesi. Robustecer, güçlendirmek anlamına geliyor. Sağlamlaştırmak, güçlendirmek. Robustecer, robusto sağlam anlamına geliyor. Hallar, bulmak anlamına geliyor. Ensayar, prova yapmak anlamına geliyor. Fallecer, vefat etmek anlamına geliyor. Kibar bir yapı. Fallecido, hem el hem la fallecido oluyor. O ile bitiyor. Florecer, çiçek açmak anlamına geliyor. Mecazi olarak gelişmek, büyümek anlamına da gelebiliyor. Yani çiçek açmak anlamına direkt geliyor. Mecazi olarak büyümek, gelişmek olarak da florecer kullanılıyor. Tedioso, çok sıkıcı anlamına geliyor. Improvisar, doğaçlama yapmak anlamına geliyor. Lesionar, incitmek, daha çok birinin yara almasına neden olmak anlamına geliyor. İncitmek, birinin yara almasına neden olmak. Lesionar ise yaralanmak. La lesión, yaralanma. Acusar, suçlamak. La acusación, suçlama. Cobrar, parasını, ücretini almak. Breve, kısa. Şöyle bir anlama gelebiliyor. Voy a ir a la escuela en breve. Yakında okula gideceğim anlamına gelebiliyor. Yani kısada okula gideceğim, yakın zamanda okula gideceğim anlamına gelebiliyor. En breve. Brevemente, kısaca. Bana hayatını kısaca anlat. Kısaca. Deportar, sınır dışı etmek. Cauteloso, dikkatli. Posponer, ertelemek. Sorularımıza bakalım. La pobreza, fakirlik, yoksulluk. No, nokta nokta nokta, entre hombres o mujeres, virgül, koma, niños o mujeres. Fakirlik, diyor ki fakirlik erkekler veya veya kadınlar ya da çocuklar veya büyükler bir şey yapmaz diyor. Ne diyebiliriz yani? Bunu Türkçe olarak düşününce ayırmak sözcüğü zaten aklımıza gelen o. Şıklarımıza da bakalım. Distinguir, <clears throat> ayırmak. Yani zaten şıklar bir olmasa yazılabilirdi. Basit olmuş. Distingue yazalım.
La pobreza no distingue entre hombres o mujeres, niños o mayores. Fakirlik kadın, erkek ya da çocuk yaşlı ayırmaz diyor. Yani ondan bahsediyor. Ochocientos millones de personas en el. Şimdi ikinciye girelim. sekiz yüz milyon insan sufren de hambre. Bir yerde bakın bir diyor ki en diyor bir yer olması lazım. Bak mantık, sadece mantık yapıyorum. En olması bir yer olması lazım. sekiz yüz milyon insandan bahsettiği için yani dünyadır yani bir şekil bir köy değildir. Hani bu olmasa bile, yani şıklar olmasa bile yapılırdı. sekiz yüz milyon insandan bahsediyor, bir dünyadır. Bakalım hangisi olabiliyor? B olabiliyor, C olabiliyor ama el dediği için, el article'ı kullandığı için cevap B oluyor. Özel bir durum vardı. Planeta el article ile kullanılırdı. Yani mesela article'lar bu tarz şeylerde çok çıkıyor. O yüzden hepsini ezberlemenizi tavsiye ederim. En el planeta dünyada sufren de hambre de crónica. Kronik açlıktan acı çekerler diyor. Los más nokta nokta son los refugiados diyor. Yani en fazla bir şey olan mülteciler diyor. Ne olabilir? Bir metin var. Fakirlikten, açlıktan bahsediliyor. En fazla bir şey olan mülteciler diyor. Ne olur? Ceza ne olabilir? Düş, mantıklı düşünelim şıklara bakmadan. Acı çeken, yoksulluk çeken, ceza alan kötü bir şey olabilir. Düşününce o tarz bir şey olacak. Şıklarımıza bakalım. E şıkkında castigados, cezalandırılan anlamına geliyor. Onu yazalım. Çünkü kötü bir şey olacak. Yani mantıktan da bu tarz bir şey yazılabilirdi. Ya acı çeken yazılırdı, ya kötü muamele uğrayan yazılırdı. Castigados. Los más castigados son los refugiados. En fazla cezalandırılan mülteciler diyor. Ya başka kötü bir şey olsaydı sonra pek mantıklı olmazdı. Neyse. Bak devam edelim. Uno de cada, şu, şuradan virgül çektim. Koma. Uno de cada ciento quince habitantes, her yüz on beş insandan biri obligado a huir. Kaçmaya zorlanır diyor. Hangisi olabilir? Hepsi zaten ver fiili. Şöyle bakınca. Şurada ver koymayı unutmuş. Bunu siliyorum. Bunun gelecek zamanda ilgisi yok. Bunu da siliyorum.
Kaldı üç şık. Tekrardan bakalım. Uno de, ca- uno de cada ciento quince habitantes, yüz on beş insandan biri kaçmaya zorlanır. Görünen ki, görülüşte tarzı bir şey dememiz lazım. Yani başına S eklememiz lazım ya da edilgen o tarz bir şey yapmamız lazım. Direkt söyleyemeyiz. Direkt gördüğü olur. Hani direkt görmek fiilini ya edilgen ya S yapmamız lazım mantıken düşününce. Bakalım hangisi oluyor? Se ha visto A şıkkı. Uno de cada ciento quince habitantes se ha visto obligado a ir. Görünüşte yüz on beş insandan teki kaçmaya zorlanıyor. Oldu. Incluso dentro de sus nokta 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 países. Kendi ülkelerinde bile. Basit hangisi olabilir? Şıklara bakmaya bile gerek yok. Kendi ülkeleri ne olabilir? Propios. Kendi ülkeleri propios. Bugünkü videom bu kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın.